Sen benden dayak mı istiyorsun ha?
Sana çık dedim.
Ha, anladım, istemiyorsun. <laughs> Yaşıyor! Yaşıyor!
Shih Tzu köpeği kayıp. Bulan veya gören varsa Ace Ventura'ya bildirsin.
Oo, benim minik bebeğim. Gel bakayım. Anneni özledin değil mi? Evet özledin. Baban canını yaktı mı tatlım? Ben buna asla izin vermem. Yeter ki bebeğime zarar vermesin. Teşekkür ederim. Bunu size nasıl ödeyebilirim?
Ödülü verseniz iyi olur. Bir de arabam hasar gördü. Çok güçlü bir araba olduğundan onu süper don...
Bunun yerine pantolonunuzu indirmeye ne dersiniz?
Wow, bir düşüneyim. Um, olur. Oh. Oh, hadi. Oh, orada. No. Aman aman. Hay. O evet evet. Aha.
Ve şimdi yarışmacılarımızı tanıyalım. İlk olarak bu köşede yarışan ve bir ev kadını olan...
Ventura.
Buyurun Bay Şeytan. Aa, siz miydiniz? E, affedersiniz, sesinizi başkasınınkiyle karıştırdım.
Esprilerim beni yumuşatamıyor Ventura. <coughs> Kiranı vermedin.
Bay Skedens, e, benim için çok önemli olduğunuzu söylemiştim. Şu an müthiş bir olayın peşindeyim. Şuna bir bakın. Ha, bakın. Bu bir albino güvercini. Zenginin biri kaybetmiş ve kuşunu bulana yirmi beş bin dolar ödül veriyor. O adamın kuşunu bulduğum an kiranızı vereceğim.
Dairenden gelen hayvan sesleri duyuyordum Ventura. Bu sabah yine ciyaklamalarını duydum.
Ben işimi hayatta eve getirmem.
Öyle mi? Peki bu hayvan mamaları kim için?
Bunlar sağlıklı gıda. İçeri bakmak ister misiniz? Gelin. Hadi gelin. Hmm. Hmm. Hı hı.